A K P iktidarının muhalif yayınlarla olan kavgası bir türlü bitmiyor. A K P siyaseten kavga verirken bir yandan da bürokrasiden elde ettiği güçle medyayı susturmak, medyanın boğazını sıkmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Çünkü hiçbir alternatif sese tahammülleri yok. Hem kendileri bu sesi duymak istemiyorlar hem de toplumun duymasından korkuyorlar. Çünkü toplum muhalif sesleri duyarsa düşünceleri, kanaatleri, oy verme biçimleri değişebilir diye düşünüyorlar. O yüzden hırsızlıkların, arsızlıkların, yolsuzlukların, rüşvetin konuşulmadığı, bunun yerine zaman zaman Ahmet Davutoğlu'nu, zaman zaman sadece ve sadece Tayyip Erdoğan'ı öven televizyon ve gazete yayınlarının piyasayı tam anlamıyla egemenliği altına almasını istiyorlar. A K P'nin medya ile kavgası bitmiyor dedik. Bu kavgada yeni bir adım daha atıyorlar. Yarın Radyo Televizyon Üst Kurulu toplanacak ve bazı televizyonların durumunu ele alacak, masaya yatıracak. Aslında masaya yatıracakları çok fazla bir şey yok. Onlar kararlarını vermişler. Karar şu: başta Can Erzincan T V olmak üzere muhalif olarak bilinen birkaç kanalı daha kapatmak, Türksat uydusundan atmak istiyorlar. Bu kanalların başında Can Erzincan T V geliyor. Ardından Jiyan T V, Özgür Gün T V ve Azadi T V var. Bunların yanına Hayat T V'nin eklendiğini de görüyoruz. Hotbird adlı uydu e, platformunda yayın yapan İ M C T V'nin de buradan da tamamen çıkartılmasını istiyorlar. Ancak bir sonraki adımları da Türkiye'nin en çok izlenen televizyonlarından biri olan Fox T V'nin susturulması. İzleyicilerimiz bütün bu saydıklarımızın nasıl gerçekleşeceğini düşünüyor olabilirler. Çok basit. Şunun için basit. Çünkü RTÜK artık talimatla çalışıyor. Bakın, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Cumhurbaşkanlığı İzleme Merkezi adlı bir birim var. Cumhurbaşkanlığı İzleme Merkezi RTÜK'ün adeta moda deyimle söyleyeyim paraleli gibi çalışıyor. RTÜK'ün bütün kayıtlarına erişebilme hakları var. RTÜK'ün bütün kayıtlarını izleyebilme hakları var. CİMER adlı birim sakıncalı bulduğu yayınları RTÜK'e şikayet ediyor, bir yazıyla bildiriyor ve gereğinin yapılmasını istiyor. Böylece, böylece gereğinin yapılması istenen kanal ya uyarı cezası ya para cezası alıyor ya da Can Erzincan T V gibi lisans iptali tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Yarın sabah RTÜK bir toplantı yapacak ve adını saydığım kanalların Tamamen kapatılması, İ M C T V'nin de Hotbird uydusundan atılması için Hotbird yetkililerine bir yazı yazacak diye öğrendik. Şimdi ben tabii kim hangi oyu verecek bu konular gündeme geldiğinde onu bilmiyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçtiği üyelerin demokrasiden ve özgürlüklerden yana oy kullanacağını tahmin ediyorum. Burada kilit noktada olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutumudur. Milliyetçi Hareket Partisi yarın Can Erzincan T V'nin kapatılması, Fox T V'nin de uzun vadede yayınlarının sona erdirilmesi yönünde evet mi verecek, hayır mı verecek bunu göreceğiz. Bizi izleyen Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanının da kendi parti yönetimlerine bu konuda sanırım demokratik bir baskı uygulaması gerekir. Çünkü bakın, Nazlı Ilıcak'ın bir konuşmasından ötürü bu televizyonu kapatmak istiyorsunuz. Peki diyelim ki o yayınlarda, örnek olarak söylüyorum, bir hak ihlali var. Peki bütün bir Can Erzincan T V'nin yayını kapatmaya hakkınız var mı? Fox T V'yi kapatmaya çalışıyorlar. Bakın altını çizerek söylüyorum. Fox T V'yi kapatmaya çalışıyorlar. Neden? Sudan sebeplerden ötürü. Efendim biz size RTÜK olarak bu konuda birkaç kez uyarıda bulunduk ama aynı şekilde devam ediyorsunuz. Peki diyelim ki uyarıda bulunduğunuz yayınla ilgili bir hak ihlali var. E ama Fox T V'de diziler var, tartışma programları var, başka programlar var. İzleyicinin bunu engellemesini, bunu izlemesini nasıl engelleyeceksiniz? Böyle bir hakkınız var mı? Yani bunun adına pire için yorgan yakma derler. Ki ben Fox T V'nin yayınlarını da izliyorum. Orada herhangi bir sorun da görmüyorum. Sonuçta Fox T V tüm olaylara objektif bir şekilde yaklaşıyor. Gerek İsmail Küçükkaya, gerek Fatih Portakal verdikleri haberlerde muhalefet partilerini de çok sert bir biçimde eleştiriyorlar. Biz hiçbir zaman Fox T V'den şikayetçi olmadık. İzleyici olarak da şikayetçi olma hakkımız var ama hiçbir zaman aklımıza dahi gelmedi gidip Fox T V'yi şikayet etmek ya da onun yayınlarından rahatsız olmak. Sonuçta gazeteciler kapı kulu değildir. Gazeteciler kamu adına soru sorar, eleştirirler, doğrunun bulunması için mücadele ederler. A K P hiçbir muhalif kanalın ayakta kalmasını istemiyor. Onları eline geçirdiği bürokrasi aygıtlarıyla boğmaya, kapatmaya çalışıyor. Bir kez daha çağrı yapalım. Gelin bu yanlıştan dönün. A K P istiyor ki sadece iktidarın propagandasını yapan, iktidarın yanlışlarını görmeyen, iktidar ağzıyla konuşan bir medya olsun. Buna demokrasi denmez, buna diktatörlük denir. O yüzden A K P yönetimi de, A K P'li RTÜK üyeleri de bu yanlışa adım atmasınlar.